Ki evet, İslam kusursuz. Gerçekten kusursuz. Yani söylediğimiz bu hakikat gerçekten çok doğru bir hakikat. Ne yazık ki evet, İslam kusursuz. Gerçekten kusursuz. Hangi tarafa baksanız bakın İslam mükemmel bir şekilde bizlere gönderilmiş ilahi bir din ve biz bu dini yaşadığımız zaman ulaşacağımız en yüksek zirveleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde görmüş bir topluluğumuz. Ama ne yazık ki şimdi Furkan suresi 30. ayeti celile olacak. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah ve kâler Resulü ya Rabbi inne kavmi ittehadu hâzel Kur'âne mehcûra buyuruyor. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hep şefaatinden bahsediyoruz biz. Ama Resulullah'ın bir şikayeti de var. Resul der ki bu ayette 30. ayet Furkan suresi, ey Rabbim kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etti. Kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etti. Müfessirlerin bu ayeti tefsir ettikleri noktalarda 3-5 noktaya dikkat çekiyorlar. Diyorlar ki burada ifade edilmek istenen şeyler şunlardır. Bir, soruna geleceğim Muhammed, bu şey üzerinden cevaplamaya çalışacağım. Bir, Kur'an okunurken gürültü yapmak ve onu dinlememek olarak ifade ediyorlar. İkincisi, Kur'an ilimlerini öğrenmeyi, onu ezberlemeyi ve muhafaza etmeyi terk etmek. Üç, Kur'an'a iman etmeyi ve onu tasdik etmeyi terk etmek. Dört, Kur'an'ı tedebbür ve tefekkür etmeyi, manalarını anlamayı terk etmek. Beş, Kur'an'la amel etmeyi, emirlerine ve nehilerine uymayı terk etmek. Altı, Kur'an'ı bırakıp şiir, şarkı, türkü, eğlence gibi şeylere, başkalarına ait sözlere ve başkalarının yollarına yönelmek. Şimdi bu altı maddenin altısına da baktığımız zaman bunların tezahürleri bizim üzerimizde ne yazık ki var. Şimdi hoca olsun, hacı olsun, baba olsun, anne olsun, Müslüman fertler olarak bakınız biz şunu açık ve net söyleyelim. Hastalığı ifade etmeden tedavisini bulmamız mümkün değil. Biz ne yazık ki Kur'an'ı terk ettik. Kur'an nedir sorusunda uzatabilirdik ve şöyle söyleyebilirdik. Kur'an nedir? Kur'an aynı zamanda bir ahlak kitabıdır. Doğru mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yani Hazreti Ayşe validemize sahabeler geliyorlar. Ey annemiz, işte peygamberimizin ahlakı nasıldı diye sorduklarında Ayşe validemiz buyuruyor ya onlara, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Evet okuyoruz ey annemiz. Allah Resulü'nün ahlakı Kur'an'dı buyuruyor. Şimdi biraz önceki söylediğim noktada inanın bu problemin temel sorunun sıkıntı şu: biz Kur'an'la inşa olmuş, Kur'an'la ihya olmuş bir fert değiliz. Ben kendi şahsım için söylüyorum. Ve hatta bu tür fertler için.
Eğer ki biz Kur'an'la gerçek manada inşa olsak her alanda o Kur'an'ın bize emrettiği şeyleri uygularız ve gerçek manada bu sıkıntılar, bu problemler ortaya çıkmış olmaz. Sadece Kur'an-ı Azimuşşan cenazelerde okunmak için inmiş bir kitap mıdır? Yok. Şehit cenazelerinde okunmak için veyahut da mevlütlerde veyahut da kandillerde okunmak için inmiş bir kitap mıdır? Veyahut da Ramazan-ı Şerif'te hatim edilsin diye indirilmiş bir kitap mıdır? Hayır. Hayır. Kesinlikle Kur'an'ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i güzin efendilerimiz biraz önce örnek verdik. Hayatlarının her alanında uyguladılar. Ama bugün ne yazık ki biz hayatın bütün alanlarından Kur'an'ı çıkardık Muhammed Hocam, Talha Hocam. Biz bütün alanlardan çıkarttık. Bakın biraz önceki anlattığım ayeti cellede üç tane hususiyet var. Üç tane ahlak kaidesi var. Yani bunu Cumhuriyet Meydanı'na, şuraya Sivas Caddesi'nin önüne dursak ve insanlara sorsak bu üç hakikatten ne kadar haberdarız? Gerçek manada ne yazık ki haberdar değiliz. Onun için öncelikle Kur'an'a yönelmek ve Kur'an'a bir bütüncül olarak bakıp, yani sadece tamam ben Kur'an'ı ezberleyeceğim bitecek. Veyahut da Kur'an'ın sadece ahkam ayetleri. Hayır, her alanıyla birlikte Kur'an'dan istifade etmek için çaba sarf etmemiz lazım. Yani özetle şunu demek istiyorum. Kur'an bana neyi emrediyor? اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Namazı ikame etmemi. Semi'na ve ata'na. İşittim ve itaat. Kur'an bana neyi emrediyor? Bakınız burada Cafer-i Sadık ile alakalı bir olay anlatılır. İsterseniz onu da hemen burada konuyla alakalı zikredeyim. Yani kölesi kendisine ibriğinden abdest alması için su dökerken böyle elbisesine sıçratıyor. Elbisesine sıçratırken sıçratınca Cafer-i Sadık radıyallahu anh yani sinirleniveriyor. Köle <laughs> ona diyor ki efendim Kur'an-ı Kerim'de vel kâzimînel gayza yazıyor bakınız. Rabbimiz böyle buyuruyor. Öfkelerini yutarlar buyuruyor diyor. <laughs> Yani bakınız köle Kur'an'dan haberdar, sarhoş Kur'an'dan haberdar, alim Kur'an'dan haberdar, hane halkı Kur'an'dan haberdar. Bugün tam tersi. Bakınız hemen kendini savunurken neyle savunuyor? Ayetle savunuyor. Efendim diyor vel kâzimînel gayza yazıyor. Bak Kur'an'da öfkelerini yutarlar. Allah'ın mağfireti ve cennetle müjdeleniyor. O zaman Cafer-i Sadık Hazretleri dedi ki öfkemi yuttum dedi. Tamam, tamam, tamam. Öfkemi yuttum dedi. Köle devam ediyor hemen. Vel afîne anin nes buyuruluyor. İnsanları da aynı zamanda affederler efendim. Rabbimiz Kur'an'da öyle buyuruyor diyor. Cafer Hazretleri de diyor ki haydi tamam seni affettim diyor.
Köle yine <laughs> baktı, iş yolunda devam ediyor. Ayetin devamını okumuyor. Vallahu yuhibbul muhsinin buyuruyor. Ayetin devamında efendim diyor, Allah ihsanda bulunan, iyilik eden kimseleri sever. Bunun üzerine Cafer-i Sadık diyor ki, haydi bir git hadi. Hadi bir git. Allahu Teala'nın rızası için sen artık hürsün diyor. Efendim onlar ihsan da eder diyor. Tamam şu 1000 dinarı da al artık hadi gidebilirsin diyor yani. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani buna kadar güzel bir manzara ya. Yani senin bir kölen var karşında ama sana bir ayet ya başımıza hoca mı kesildi? Bir şey hatırlattığın zaman bugün işçi kardeşlerimizden çok sık diyoruz. Hocam fabrikada bir şey söylüyoruz. Başımıza bizimki hoca kesildi. Ama onlar öyle olmamıştır. Kur'an bir ayetini, Kur'an'ın bir emrini işittikleri vakit ne olurlarsa olsun, ne kadar güzel makamlarda, yüksek makamlarda bulunurlarsa bulunsunlar, onların bu emirlere itaat ettiğini. Bu neyden kaynaklanıyor? Daha küçüklükten itibaren Kur'an'la inşa oldular ve Kur'an onları ihya etti ve sonucunda böyle Kur'an'ı yaşayan ve onları başkalarına yaşatmak için çaba gösteren ortaya güzel bir fidan çıktı. Bu sıkıntıların ana temel probleminin ben bu olduğunu düşünüyorum değerli Mert kardeşim, Talha kardeşim. Yani ne yazık ki evlatlarımız Kur'an'la inşa olmuyor. Bizler Kur'an'la inşa olmuyoruz. İşte burada aslında konumuzla alakalı değil diye başlamıştık. Hatırlıyor musunuz konuda? Medyadan konuştuk ya. Yani bakın biz Kur'an'dan nereden haberdar olacağız? Sinemalarımız Kur'an'ı anlatmıyor. Çizgi filmlerimiz anlatmıyor. Haber bültenlerimizde Kur'an yok. Gazetelerimizde Kur'an yok. Dergilerimizde Kur'an yok. Ticaretimizde yok. Onun için dediğim gibi yani tabii bu bir slogan olarak kalacak belki bu gecenin sloganı olarak ama bizim tekrardan Kur'an'ı her alanda uygulayabilecek bir yönelişle yönelmemiz lazım. Rabbim inşallah o günleri görebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.